Konya'da şüphe üzerine durdurulan hafif ticari aracın sürücüsü araçtan inerek yakınlardaki bir binaya girdi. Araçtaki kadın ve erkek şüpheliyi kelepçeleyen polis ekibi kaçan şüphelinin peşinden gitti. Polisin kelepçelediği biri kadın, iki şüpheli kısa süreli boşluktan faydalanarak kaçtı. Konya'nın Karatay ilçesi Nakiboğlu Mahallesi, Haki Efendi sokakta yaşanan olayın ardından çok sayıda ekip bölgeye sevk edildi. Aracı terk ederek kaçan şüphelileri yakalamak için sıkı bir çalışma başlatıldı. Otomobili bırakarak binaya giren şüpheli kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Kelepçeli kaçan erkek şüpheli de fazla uzaklaşamadan yakalandı. Yine kelepçeli olduğu iddia edilen kadın şüpheli ise kaçmayı başardı. yirmili yaşlarda olan siyah kısa saçlı kadın şüphelinin eşkali ve üzerindeki kıyafetler bütün ekiplere bildirildi. Kaçan diğer şüpheli kısa sürede yakalandı.